想来浪漫的土耳其来坐热气球，这里果然是不虚此行，这里的景色非常壮观，欢迎朋友们到土耳其来。
嗯，这场旅行啊，我们期盼了三年了啊，土耳其真的很漂亮，很浪漫啊，欢迎大家来啊，耶！
iki bin on dokuz yılında ülkemizde ve Kapadokya bölgemizde rekor sayıda Çinli turistlere ulaşmıştık. iki bin yirmi senesi için daha bu rekoru daha üst seviyelere çıkarmayı hedeflerken tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi sebebiyle Çin pazarına maalesef iki bin yirmi üç yılına kadar bir ara vermiş bulunmaktayız. Şu an Mayıs ayının ortalarında ve ülkemizde Çinli turistin artış, artışını rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Haziran ayı itiba-, itibariyle milli taşıyıcımız Türk Hava Yolları'nın ve Çin merkezli diğer hava yollarının sefer frekanslarını artırmasıyla beraber ikinci yıl, yılın ikinci dönemi için daha umut doluyuz. Sadece Çin'de artış değil, diğer uzak doğu ülkeler olan Güney Kore, Japonya, Singapur, Malezya, Endonezya'dan da artış beklemekteyiz. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kapadokya turizmcisi uzak doğu pazarından iki bin yirmi üç ve özellikle ikinci yarısından umutlu.
哎呦，这。